Gelin ya, delikanlı adamlarsınız. Allah'a söz verelim. Ya Rabbi, bütün günahlardan, içkiden, kumardan, faizden, zinadan, çalgıdan, çengiden, yanlıştan, günahtan, iftiradan, hasetten hepimizi kurtar ya Rabbim. Cümle günahlarımıza tövbe ya Rabbi. Estağfurullah. Estağfurullah. Söz veriyoruz ya Rabbi bütün günahlarımıza. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Rabbim bizi günahlardan kurtarsın inşallah. Yine geldi o hikaye. Hani ta otuz sene evvel Ümraniye'de orada, orada yetişen hafızlar Arapça okutuyorum. Camide ikindiyi kıldık. Gün gibi hatırlıyorum. Namazı kıldım, dışarı çıkacağım. Bir delikanlı on altı on yedi yaşlarında. E, o zaman da biz otuz sene evvel olunca yirmi beş yaşlarında falanız yani. yirmi, yirmi küsur yaşta. Neyse. Şimdi geldi yanıma, orada namaz kıldı. Dışarı çıkacağım. Ondan sonra dedi ki ya hocam dedi işte camiye gelince günahlar dışarıda kalıyor dedi. İşte genç yaşta ibadet makbuldür. Ya dedi benim de kimse de yok. Cami çıkmış. Ben dedi işte ibadete alışmaya çalışıyorum. Kötü alışkanlıklarım var. Kahveye gidiyorum işte oyun moyun falan. Günah olduğunu da biliyorum. Dua et dedi kurtulayım. Böyle bir de kalben böyle aşk ile bir dua edesim geldi. Allah'ım dedim şu gence imanı kamil, istikamet, kalbine marifetullah'ın, Habibinin sevgisi, ibadet sevgisi nasip eyle. Bütün haramlardan, günahlardan, efendim kumarlardan, kahvehanelerden kurtar ya Rabbi dedim. Dua isteyen genç böyle bana bakıyor. Dedim amin desene. Ya dedi bu dua bir tutarsa bir daha kahveye gidemem dedi. Yaşadığım bir olay ya. Şaka gibi ama bu milletin özeti. O çocuk hayatımın dersini verdi bana. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim, bana darılmayacağınızı biliyorum. Az önce bütün günahlardan tövbe ya Rabbim diyorum. Bazıları ulan ya tutarsa bu dua. Ya kimseyi ben kesmiyorum ama yani kalp kalbe karşıdır, onu da bilin ha. Kendimizi kandıramayız, Allah'ı kandıramayız. Hadi gelin delikanlı olalım. Allah bütün günahlardan bizi kurtarsın. Evliya derviş eylesin inşallah. Sağlam adamsınız ya. Cennete kadar yolunuz var. Gidelim cennete inşallah. Acayip bir mesele ha. Millet korkuyor. Diyorum adama sakal bırak, taşımak lazım. E onu anlatıyorum, taşı işte. Yani günaha nasıl bırakacağız diyor. Pazarlık yapıyor. İnsanların ruhunda bu var. İşte bu gece esas bizim konumuz bu.